Deplasmanda lider takıma oynamamıza karşın 85. dakikaya kadar rakibin bir tane net gol pozisyonun olmadığı bir maçı direkten dönen toplarımız ve kaçırdıklarımızla beraber çok mağlup olduk. İşte futbolun esprisi de bu herhalde. Hak ettiğimiz puan bile değil, puanları talihsiz bir şekilde kaybettik. Ama <clears throat> şu bir gerçek ki biz bu ligde sonuna kadar istediğimiz hedefe gideceğimize inanıyorum. Hemen hemen oyunun 60-70 dakikasını tek kale oynadık. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Bu tip maçlar taktik anlayış içerisinde geçer. Biz Eskişehirspor'un zaaflarını biliyorduk ve oraları iyi kullanmayı düşündük ve bir pozisyonda da golü bulduk. Elbette ki Serdar gibi önemli bir oyuncunun gribal olarak kadroya girememesi gribal enfeksiyondan dolayı. Daha sonra oyuna koyduğumuz oyuncu arkadaşların maç heyecanıyla mücadele azmini sonuna kadar bırakmalarına rağmen pası yapmalardaki biraz acemilik diyeceğim. Topu daha ileride tutamadan kalemize rakip takımı geldi ve yüksek toplarla oynayacaklarını biliyorduk. Sergen'i kilitledikten sonra Volkan'la ara toplarına da önlem almaya çalışmıştık ama sonuç olarak biz bugün mücadeleyle arkamızda koskoca Sakaryaspor taraftarı desteğiyle bu maçı aldığımız için son derece mutluyuz.
Hakikaten bugünkü seyirci de muhteşemdi. Onları 3 puan armağan ettiğimiz için çok mutluyuz. Ama önemli olan futbolda istikrarı devam ettirmek. Bu bakımdan önümüzde Kartal, zorlu bir Kartal maçı var. İnşallah Kartal maçından da puan veya puanlarla dönüp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Biliyorsunuz ya her maç zor. Geçen hafta da çok zor bir maç oynadık. Bu hafta da çok zor bir maç. Bir dahaki hafta çok zor bir maç. Biz kendi saha seyircimiz önünde 3 puan aldığımız için çok mutluyuz. Şimdi bu maçı unuttuk. Şimdi önümüzde zorlu bir Kartal maçı var. Oradan da puan veya puanlar alıp Sakarya'ya dönmek istiyoruz. Daha rahat. Ligde daha rahat konuma gelmek istiyoruz. Zor maç oldu. Bütün arkadaşlarımı, abilerimi tebrik ediyorum. İnşallah haftaya da Kartalspor'dan 3 puan veya 1 puan alıp şehrimize dönüp yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Evet sevgili seyirciler, zirveyi yakından ilgilendiren bir mücadeleydi. Kaybeden takımın zirve yolunda az da olsa yer alacağı bir karşılaşmaydı. Sakaryaspor kendi evinde oynamanın avantajını kullandı. Zaman zaman Sergen'in duran toplardaki etkili atışlarıyla Eskişehirspor da tehlikeler yarattı ama 90 dakika sonrasında gülen taraf ev sahibi takım oldu sevgili Tunç Kayacı.
Şimdi hakikaten Sakaryaspor çok iyi oynuyor diyemeyiz ama iyi sonuç alan bir takım. Sonuçta dikkat ederseniz bundan evvelki maçlarda da içeride oynadı, 5'te 5 yaptılar Kartalspor'la birlikte. İçeride en çok kazanan takım.
Sakaryaspor'un dikkat ederseniz Bora, kaleci Bora çok kritik maçlar oynuyor Sakarya adına. Belki zirveye gelmesinde çok büyük katkısı var. Çok önemli toplar, çok önemli kurtarışlar yapıyor. Maçın yani kaderini takımı lehine çevirebiliyor. Tabii bu arada da golcü ofansifte bir özelliği var takımın. Mesela bu maçta orta sahası pek tabii her zaman bildiğimiz golcü orta saha iş yapmamış ama işte Ferdi çok iyi bir deplasman silahı ama boş bırakırsanız da affetmiyor.
Evet.
Gerçekten Burak'ın pasını çok iyi değerlendirmişti. Kaleci Cengin hakikaten biraz çaresiz bırakmış. Ama şimdi Sakaryaspor liderlik tahtında 4 puan farkla önemli bir seyirci taraftar desteği var.
Bu pozisyonu az sonra konuşacağız sevgili Tunç Kayacı. Siz yorumlara devam edin.
Evet, şu pozisyonu konuşacağız ama dediğim gibi şimdi Eskişehirspor'un bu karşılaşmada yenilmesine rağmen iyi oynadığını söylüyor Metin Diyadin. Gerçekten de şimdi Sergen silahını kullanıyor mesela. Çok Türkiye'nin bırakın 1. Ligi, Süper Lig, Türkiye Lig'den en iyi serbest vuruş ustası bir oyuncu, artık onu söylemeye gerek yok. Biraz da şanssız günündeymiş Eskişehirspor hakikaten. Yani önemli pozisyonları var. Her an en azından beraberliği yakalayabilecek pozisyonları yakalamış. Ama işte futbolda atamazsanız hiçbir şey fayda etmiyor. Biraz evvel de programın başında da söylediğim buydu. Yani Eskişehirspor bugün Süper Lig yarışında önemli rakipleri, yani ligin ikinci yarısında ikili avarajı düşünürseniz şimdi Sakarya'nın ikinci maçtaki bir beraberliği aynı puan oldu bitirdiğiniz zaman ikili avarajından Sakarya için yeterli. Antalyaspor'a yenildi. Olası bir Malatyaspor çıkışında Malatyaspor'a karşı da Eskişehirspor bu tür rakiplere karşı şu ana kadar 9 haftalık periyotta yenilgi alması tabii hesaplar açısından kötü. Ama oynadığı futbol kalitesine bakarsanız gerçekten bunu da çok hak eden bir takım diyemeyiz.
Hı hı.
İyi oynuyorlar. Diyorum ya mesela Sakarya maçında Adapazarı'nda biraz da şanssız günündeymişler. Yani Sakaryaspor'a çok pozisyon veren bir takım değil. O kritik pozisyonu hakikaten şimdi baktığımız zaman yani Ferdi sanıyorum golü atan oyuncusu.
Evet, bir rica edelim.
Orada yönetmenimiz tekrar gösterirse
Az sonra geliyor.
şey açıkçası yani pozisyonda el hareketi var ama ele değip değmediğini biraz görmekte hakikaten net.
Sanki el uzanmış ama değdi mi değmedi mi?
Evet, yani şimdi o pozisyonda şimdi böyle yorum yapmak, çünkü yapacağımız yorumu herkes bir şekilde kendi açısından dinliyor ama şimdi futbolculara bakarsanız Eskişehirsporlu futbolcular çok yakınlar. Bir daha bakalım şöyle.
Yani elinden
Sanki o kafa vuruşu bak sevgili Tunç Kayacı, o darbeyle biraz daha gitmesi gerekmiyor mu? Yani top olduğu yerde kalmış gibi.
işte yani şimdi Eskişehirsporlu futbolcular çok yakın pozisyona.
Çok yakınlar.
Ve çok bir refleks olarak yani evet yani orada hani hakemi yanıltma için yapmamış olabilirler.
Evet. Hepsi birlikte.
Çünkü birdenbire durup dururken niye el kaldırsın diyebiliriz. Ama bu görüntüden bizi çok tatmin edici değil açıkçası yani. Ama senin de dediğin gibi topun yönü değişmiş değişmemiş ama birkaç kameradan belki olsaydı daha bir tatmin olabilirdik.
Hı hı.
Esasında ikinci yarıda bir pozisyon var. Serdar'ın sanıyorum Eskişehirsporlu Serdar'ın kaptanına bana göre o daha böyle bir bu pozisyondan daha net bir penaltı.
Penaltı pozisyonu.
Yani Serdar kafayı vuruyor ama kaleci Bora onu yere indiriyor. Yani diyeceksiniz ki topa vurduktan sonra yapılıyor ama ne olursa olsun futbol şeyi olamaz. Yani o sanki o pozisyon birazcık çok kritik geldi bana. Yani tartışmalı pozisyon.
Tartışmalı pozisyonlar da var diyorsunuz yani Eskişehirspor'un aleyhine.
Tabii yani şimdi ya yenilen takım, yani burada bir puan savaşı veriliyor. Yani kolay bir mücadele değil. Geçen yılı hatırladığınız zaman yani takımların ilk ikiden çıkamayan takımlar ilk altıda biliyorsunuz o Kasımpaşa Altay maçı unutulmayacak bir maç.
Hı hı.
Yani insanlar nerelerde emekler bir anda, saniyeler, dakikalar hepsi bir anda tükeniyor.
Evet.
Her şeyiniz bir anda yükseliyor, bir anda bitiyorsunuz. Şimdi bu verilen verilmeyen kararlar tabii ligin sonunda çok etkili olacak.
Bu az önceki pozisyon.
Ya şimdi yani burada yani topa Bora topa yani topa vuramamış direkt oyuncuya, yani bu nedir?
Acaba bir penaltı var mı? Oyuncuya ciddi bir müdahale var.
Ceza alanı içinde penaltıdır. Bana göre o el pozisyonundan daha çok ben bu kararı mesela tartışırım. Bilemiyorum yani ne olursa olsun direkt baksanıza pozisyona bak.
Evet, yani kaleci boşa çıkıyor.
Boşa çıkıyor tabii yani.
Orada evet.
Yani topun gol olup olmaması hiç fark etmez.
Yani
Zaten gol ciddi bir müdahale.
ciddi bir müdahale var tabii.
Bana göre bu pozisyon çok kritik pozisyon. Ama Sakaryaspor açısından hakikaten ligin yani başlangıcında Sakaryaspor kadrosuna baktığınız zaman belki diyeceksiniz ki Eskişehirspor da yepyeni kurulmuş bir kadro ama şimdi Sakaryaspor'un istikrarı ve geçen yıldan hakikaten bu takım tamamen kalecisinden 11. adamına kadar hepsi yepyeni bir kadro. Geçen seneki kadrodan yanılmıyorsam o da yedeklerde kulübede Sedat Debreli var galiba.
Hı hı.
Yani ikinci bir oyuncu sayamazsınız. Yepyeni bir takım. Martinez sakat zaten. Bir de geçen yıldan Graf var. Yabancı oyuncular Arjantin'i oynatabiliyorlar. Geri kalan takımın hepsi yepyeni kurulmuş bir takım olmasına rağmen istikrarlı bir şekilde gidiyorlar. Dönüp dolaşıp gene aynı yere geleceğiz.
Hı hı.
Sakaryaspor'da eğer bu takım 22 puan toplamışsa 9 maçta, liderlik tahtındaysa, en yakın rakibinden 4 puan öndeyse bu takımda her şey, primler, maç başları her şey bir an evvel yerine getirilmeli, ödenmeli. Buradan böyle bir çatlak ses gelmemeli. Geçtiğimiz haftalarda Hüsnü Özkara hakikaten bunu dile getirmişti. Sanıyorum orada da olumluya giden bir takım gelişmeler var. Ama artık hani bu noktaya getirilmiş bir takım ki Sakaryaspor Bu liglerde çok tecrübeli yani bir yerde yani belki buruk olacak ama asansör bir takım yani. Düşen ve çıkmasını da bilen bir takım. Kaç senedir bunu becerebiliyor. Şimdi gene iddialı bir konumda bunu iyi değerlendirmeliler.
Evet. Hem Sakaryaspor hem Eskişehirspor bu ligin sonuna kadar iddialarını ortaya koyabilecek kalitedeki takım.